Ramazan hangi mevsimde gelirse gelsin, kendine has bir iklimi vardır. Geldiğini hissedersiniz. Ne yakıcıdır sıcaktan, ne kavurucudur soğuktan. Ramazan çocukluğumuzdur bizim. Anamızın dizi dibine yattığımızdaki huzurdur. Bir tesbih tanesinin her bir tanesi gibi her günü insan ömrüne seneler katan bir bereket pınarıdır Ramazan. Oluk oluk huzur, oluk oluk rahmet, oluk oluk insanlıktır. Samimiyetle akan gözyaşlarının, gönlümüzden dökülen en içli duaların adıdır Ramazan. Merhametle sevginin, afla mağfiretin kucaklaşmasıdır Ramazan. Ramazan, sırrı isminde saklı, bin bir kilitli bir hazinedir. Açmasını bilirsen eğer. Ramazan kelimesinin nereden geldiğini bilir misin? Hicaz'da güzün çöle yağan yağmura Ramazan derlermiş. Yazın biriken toprağı, tozu, kiri, pası silip götürürmüş.
İnsanın on bir ayda biriken kiri toprağını götürmesi gibi yani.
Hay yaşa, doğru dedin. Tabii yağmurdan kaçmazsan, yağmurdan kaçarsan hiçbir işe yaramaz.